Selamünaleyküm. Bugün üç Aralık iki bin yirmi bir Cuma. Afrika Nijer ülke, Afrika e, Nijer ülkesinin Niamey başkentine yaklaşık bin kilometre uzağındaki Arili Ariyama köyündeyiz. E, burada yaklaşık beş yüz kişi yaşamaktadır. Su kuyumuz aktif olarak çalışmaktadır. E, Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi hayırların en güzeli insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir. Bu hadise nail olan e, Vasi, Vasiye Akkoç, Sabriye A-, Aktan, e, Bekir ve Şeri, Şerif Büyük Kapancı kardeşlerimizin Rabbim yapmış olduğu hayrı kabul eylesin. Rabbim mizanına koysun, mizanına koysun inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Allahümme iftah aleyna evvâba rahmetike ve yessirli ala hazaine fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Amin. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Amin. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imame. Amin. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen ve bağışlayan Rabbimiz. Rızana talip ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayreti bizleri bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu. Vasfiye Akkoç, Sabriye, Sabriye Aktan, Bekir ve Şerife Büyük Kapancı kardeşimiz, kardeşlerimizin su kuyusunu açmak için Nijer, Nijerli kardeşlerimizle bir aradayız. Rabbimiz bu su kuyusunu açtıran kardeşlerimizin hayrını sen kabul eyle. Amin. Amin. Kend-, kendilerine ve ailelerine sırat-ı müstakim, iyilik, huzur, sağlık ve afiyet nasip eyle. Amin. Sonu cennet olan hayırlı bir ömrün sahibi eyle. Amin. Ya Rabbi, her halimizi bilen gören sensin diyerek ve sana sığınan bu kardeşlerimizi ve bizleri dünya nimetlerinin en hayırlıları ile nimetlendir. Amin. Rabbimiz bu kuyunun başında buluştuğumuz gibi bizleri Kevser havuzunun başında buluştur. Amin. El Fatiha.
To, a gode.
Fatiha.
Mun gode, mun gode.
Kun gode.
Ku tai. Ku tai, kar ku tsaya.
Ko ku yi ta yi.
Ku tai, kun gode, kun gode, ku tai. Kun gode Turkiya. Kun gode Turkiya.
Turkiya, mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya.
Mun gode Turkiya, mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya.